Direncinde ni önlemek yahut insülin direnciyle baş etmenin herhalde birinci yolu, anahtar. Bunlar hep ülkemizde ben şuna inanıyorum ki televizyonların, basının en çok önem verdiği konulardan bir tanesi bu diyabet ve insülin konusu. Yani bu konuda çok yayın olduğunu biliyorum basında ve şeyde. Tabii bunu artık insanlarımız öğrendiler de koronadan sonra en çok bilgi sahibi olduğumuz konulardan bir tanesi diyabet bizim ülkemizde. Tabii bunda hepimiz ne yapacağımızı biliyoruz. Bir, önce egzersiz. Bütün yıllardır televizyonlardan, basından hareketli olanın sadece diyabet veya insülin direnci değil, pek çok hastalığa iyi geldiği biliniyor. Düzenli egzersiz yapan bir kişinin kolesterol düzeyi normal olur, kalp hastalıklarından korunur, kilo almaz, obeziteyle başa çıkmanın yolu egzersizdir. Daha sağlıklı olmak, kemik sağlığı üzerinden. Hatta egzersizin pek çok kanser hastalığı için bile koruyucu olduğu yapılan araştırmalarda ortaya konulmuş. O bakımdan mutlaka birinci tedbir olarak hareketli olmalıyız. Zaten bir insan ne kadar hareketliyse o kadar sağlıklı olduğunu hepimiz biliyoruz. Tabii hareketin ve egzersizin de bazı kuralları var. Yani mesela ben halı sahaya gidiyorum, işte haftada bir gün 2 saat top oynuyorum. Yani bu çok fazla egzersiz, çok fazla insan bedenine faydalı olacak spor türü değildir. Sporun da periyodik olanı, yani belli sürelere sürekli olanı, düzenli olmalı gerekir.
Düzenli ve belirli Belirli saatlerde olması önemli.
Aynen öyle. O bakımdan niyet etmek, spor için kendini hazırlamak psikolojik olarak, bunların da sporda, sporun faydaları konusunda ek katkıları olacağını bilmeliyiz. O bakımdan periyodik yapmalı. Ne kendinle ne başkasıyla yarış diye bir ilke var sporda. Şimdi çünkü hepimizin yaşı, sağlık problemleri farklı farklı. Örneğin yüksek tansiyon olan, kalp problemleri olan birinin halı sahada maç yapması, koşması, ağır sporlar yapması doğru değil. O bakımdan sporun birinci ilkesi periyodisite ise ikinci ilkesi de kendinle başka yarışmayacaksın. Herkesin kendine özgü spor türü var, onu yapmak lazım. Bunlar insülin direncinde birinci kural. İkinci kural insülin direncinde sağlıklı beslenmektir.
Beslenme. Ki egzersizin de aslında bakıldığı zaman bir faydasını görebilmek için yapmamız gereken şey beslenmemize dikkat etmek.
Elbette bunlar yapışık ikizleri belki dediğiniz gibi.
Evet.
Sağlıklı beslenmede tabii çoğumuz ne anlıyoruz bunu bilmiyorum. Bu geniş bir kavram çünkü. Ama sağlıklı beslenmenin kuralları da şunlardır. Birincisi az yağlı, katı yağlardan uzak durmak. Hani bazen geçmiş dönemde bazı işte hoca titre olan insanlar televizyona çıktı, işte kolesterol yiyin, şunu yiyin, et suyu için filan, ama bunlar tıbbi bilgilerimize ters şeyler. Zira az kolesterollü beslenmek lazım. İkincisi sebze ve meyve ağırlıklı bir beslenmek lazım. Eğer yağ türü seçeceksek zeytinyağlı ve sıvı yağlar seçilmeli. <clears throat> Özür dilerim.
Estağfurullah.
Tereyağı gibi katı yağların, iç yağının, aterojen yağlar bunlar. Damar sertliğini artıran yağlar çünkü. Bunların pek fazla tercih edilmemesi gerektiğini burada özellikle söylemek.